Bursa Mustafa Kemal Paşa'da beş dönüm kat karşılığı verilecek arsamızın bulunduğu konum burasıdır. Çift cephe bu şekilde ve aşağıda da okulun önü, Kız İmam Hatip Okulu'nun önünde de cadde vardır. Çift cephe. Okulun bulunduğu taraf ticaridir. Altları dükkan olacak şekilde dört kat imarlıdır. Bu şekilde çevresinde hızlı bir şekilde e, yeni yerleşim yerleri. Bu şekilde buraları da öyle.